Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni normal sürecine dün girdiğimizi açıkladı. AVM'ler, berberler, güzellik salonları 11 Mayıs'ta açılıyor. Turizm ile ilgili yeni düzen açıklandı. Otel kapasitesinin %60'ından fazlası otellerde konaklayamayacak. Virüs önlemleri kapsamında yazlık yerlerde müstakil evlere talep artmış. Dolayısıyla fiyatlarda da artış görüldü. Covid-19'un konut sektörüne etkilerini konuşacağız bugün. Hem kira hem metrekare başına satış fiyatlarını değerlendireceğiz. Konuklarım Hürriyet Emlak Pazarlama Direktörü Mert Yılmaz ve Endeksa CEO'su Görkem Öğüt olacak. İlk konuğum Hürriyet Emlak Pazarlama Direktörü Mert Yılmaz'a merhaba diyerek Parasal'ı başlatalım. Mert Bey merhabalar.
Merhabalar Nazlı Hanım.
Çok teşekkür ederiz Parasal'a katıldığınız için. Gerçekten çok merak edilen konular üzerine konuşacağız bugün. Covid-19'un öncelikle sektöre etkisi ne oldu diye ilk sorumla başlayayım.
Bizde de emlak sektöründe tüm dünya için tabii beklenmedik bir gelişme oldu bir anda. Ve ilk olarak bizim gözlemlediğimiz hepimizin, insanların evlerinde kaldığı süre boyunca daha çok ilk ihtiyaç malzemeleri olan gıda malzemelerine taleplerin arttığı ve emlak sektörü, konut sektöründeki talebin belli bir dönem özellikle ilk 2-3 hafta biraz daha azaldığını gözlemledik. Bunu hatta dünya çapındaki benzer şirketlerimizle de kıyasladığımız zaman onlarda da %50-%70 oranında bir ilgi azalmasının olduğunu gözlemledik. Fakat haftalar geçtikçe ve hepimiz önümüzü görmeye başladıkça, bu iş sürecinin nasıl olduğunu başladıkça da aslında talebin yavaş yavaş geriye geldiğini bugünlerde gözlemlemekteyiz.
İller bazında baktığımız zaman Mert Bey en çok fiyattaki öncesi ve sonrasında oynaklığı hangi ilde gördük?
Aslında bölgesel olarak çok fazla farklılıklar göstermekte. Önce onu öyle cevap vermek lazım. Özellikle biz şunu görüyoruz. İnsanlar şu anda evde kaldıkça aslında yaşam alanlarını, konfor alanlarını sorgulamaya başladıkları için daha çok balkonlu ev, teraslı ev, bahçeli ev, işte yazlık villa, satılık villa, kiralık villa gibi taleplerde ciddi şekilde artış oldu. Bu da tabii onların fiyatlarında da artışı beraberinde getiriyor. Fakat hemen salgın sonrası satış fiyatlarına baktığımız zaman İstanbul'da aslında %7'lik bir satış fiyatları ortalamasında yukarı çıkma görüyoruz. Bunu Ankara'da %5, Antalya'da %7 civarında bir büyüme gördük satış fiyatlarında.
500 bin liranın altındaki konutları kredilendirme oranının %80'den %90'a çıkarılmasının etkileri nasıl görülecek bu dönemde?
Aslında konut piyasasının en önemli ihtiyacı olan şeyin biz daha çok güven ortamı, bir stabilite ortamı olduğunu düşünüyoruz. Fiyatlar her zaman değişken olsa da özellikle işte kredi faizlerindeki indirimlerdeki etkiyi her zaman çok ciddi şekilde görmüş olsak da önümüzdeki dönemde özellikle yatırım satın almalarını, yatırımcıların satın almalarının biraz daha ekonomik stabiliteyi ve güven ortamını gördükten sonra harekete geçeceğini düşünüyoruz. Ama bugünlerde de buyurun.
Pardon, özür dilerim, buyurun.
Ama bugünlerde de gerçekten piyasaya daha ileri zamanlara, daha 3. çeyreğe, 4. çeyreğe olumlu bakmamızı sebep olacak hareketlenmelerde algılıyoruz.
Üçüncü çeyreğe olumlu bakabiliriz diyorsunuz. Bu çok önemli. Hedefler, buyurun, hedefleri ne kadar değiştirdi diye soracaktım.
Aslında şöyle, ikinci çeyrekte bir durağanlık, üçüncü çeyrekte biraz daha normalleşme, dördüncü çeyrekte aslında normal senenin son çeyreğinde kapanması gereken rakamların üzerine çıkacağını düşünüyoruz. Toplam satış rakamının nereye geleceğini görmek için daha 1-2 hafta daha görmek lazım. Nisan rakamlarını da görmek lazım. Ondan sonra daha net bir rakam tahmin edebiliriz.
Evet, bu dönemde peki sizin şirket olarak eminim ki emlak sektöründe şimdi biz hep konut satışlarından bahsediyoruz Mert Bey. Kiralar ne olacak? O konuya tekrardan geleceğim. Çünkü çok da merak edilen bir konunun üzerine değindiniz. Herkesin şimdi evde kaldıkça alışkanlıkları değişti. Bahçe, balkon daha çok önem taşımaya başladı. Fakat oraya bir dur tuşuna basıyorum. Sektöre gelmek istiyorum izninizle. Emlak sektöründe ne gibi değişiklikler oldu? Ne gibi yenilikler getirecek Covid-19 ve etkilerini şimdiden görmeye başladınız mı?
Aslında iki anahtar kelime teknoloji ve dijital. Bu süreç biz zaten emlak sektöründe dijitalin özellikle yatırımların artması gerektiğini uzun zamandır anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama bu süreç gerçekten çok hızlı şekilde herkesin algısını yukarı çıkardı. Çünkü evlerden çıkamadığımız ortamlarda aslında alıcıyla satıcıyı işte şu an bizim yaptığımız gibi video görüşmeleri üzerinden buluşturma, evleri aslında 360 derece sanal turlar üzerinden gösterme, drone çekimleri, işte web tapu, daha kaliteli fotoğraflar, daha kaliteli video çekimleri gibi teknolojik ihtiyaçları çok büyük gereksinimler arttı aslında. Aynı zamanda da daha öncelerde zaten %92 civarında olan ilk emlak arayışında internet üzerinden başlatma trendi süreci bu dönemlerde daha da artıyor. O yüzden daha fazla internetten bakılıyor, daha fazla emlak ofislerinin daha internete yatırım yaptığını ve bu teknoloji cihazlarını kullanmaya başladıklarını görüyoruz. Bu bizim için aslında teknoloji dönüşümünü sağlayabilmek için çok sevindirici. Biz de bu arada tabii ki şu an özellikle emlak ofislerinin zorlanan maliyetleri kısmında özellikle biz de yardımcı olmak için onlara çeşitli kampanyalar yapıyoruz. Biz mesela şirket olarak 2 ay tamamen ücretsiz kullanım hakkı verdik onlara. Yeter ki yani bu dönemde de ilan listeleme servislerini devam ettirebilsinler ve olası satışlarını destek olabilelim diye.
Çok önemli. Bu dönemde bu tür kampanyalar gerçekten çok önemli ve gerçekten de rekabeti unuttuğumuz bir döneme girdik diye de düşünüyorum. Eminim ki bu da sektörde çok fazla şeyi değiştirecektir diyeyim ve gelen sorularla birlikte hemen devam edeyim. Tüketici alışkanlıkları ne yönde değişecek diye sormuştum size. Balkonlardan bahsettiniz, bahçeli evlerden bahsettiniz diyeyim ve sözü size bırakayım. En çok size gelen taleplerdeki değişiklikler neler? Tüketicinin alışkanlığı nasıl değişecek?
Öncelikle aslında bu arada bu evden çıkma olayı her ne kadar normal hayata dönsek de fiziksel temastan biraz daha kaçınmamızdan dolayı işte bu video görüşmeler, fotoğrafları inceleme, videoları inceleme alışkanlığı çok daha artacak. Bizim sitemizde bile hemen ilk 1-2 haftalık o durağanlıktan sonra, herkesin ne olduğunu görmesi başladıktan sonra özellikle 360 dereceli ilanlar, fotoğrafı daha kaliteli olan ilanlarda talep hemen yukarı doğru çıkmaya başladı. Bu ilerleyen zamanlarda tüketicilerin aslında işte uzaktan temasa geçerek satın almak isteyecekleri evleri inceleyeceklerini gösteriyor. Bunun dışında da az önce biraz bahsettik. Gerçekten bahçeli evler, teraslı evler şu anda İstanbul özelinde örnek vermem gerekirse Uskumruköy, Göktürk, Zekeriyaköy gibi bölgelerde gerçekten talep hızlı bir şekilde yukarı doğru geldi. Yazlık araması, kiralık ve satılık yazlık araması normal sezonun 2 katı civarında bir talep var şu anda. İnsanlar tatillerini planlarken belli oranda yazlığı ve villayı ön planda tuttuğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda bu bahçeli ev ve teraslı ev araması da normal olduğu zamanların yaklaşık 2,5 katı, 3 katına yakın bir talebe sahip şu anda. Ciddi şekilde insanların şehir içi evlerinden ziyade daha da şehir dışında arsalara, özellikle İzmit tarafında, Silivri tarafında, Riva tarafında hala arsalara, İstanbul için konuşuyorum. Adana'da çok ciddi bir arsa arayışı var aynı zamanda. Buralara doğru kaydığını görüyoruz. Yani özetlemek gerekirse şehir içinden çok şehir dışında ve konfor alanı yüksek alanlara doğru kayıyor tüketici talebi.
Arsalardan bahsedince şimdi soru üstüne soru doğuyor tabii ki de. Arsa fiyatlarına baktığımız zaman daha makul olduğunu görüyorduk. En azından 2019'un sonunda bunları konuşuyorduk. Peki bu artan talep öncelikli fiyatları arttırdı mı? İzleyicilerden gelen sorulardan sizin vermiş olduğunuz bölgeleri de dahil edersek fiyatlar ne kadar arttı? Hatta bir izleyicimiz demiş ki, örnek veriyorum, 350 bin liralık bir ev olmuş 540 bin lira gibi örnekler var şimdi. Önümüze bakmak açısından izleyicilerimize de ne gibi yenilikleri anlatabilirsiniz? Nelerle karşılaşacak izleyicilerimiz? Aynı zamanda biraz önce anlattıklarınızda şunu da fark ettim. Vakaların en fazla görüldüğü yer Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz New York oldu. New York'ta aslında oradaki yapısından dolayı olduğu bu sürekli tekrarlandı. Yani rezidans algısından bu anlattığınızdan sanki daha tekil hayata geçireceğini düşünüyorum. En azından talepleri, bahsettiğiniz talepler bu şekilde geliyor. Komşuculuk algısı da değişiyor mu?
Şu anda gördüğümüz aslında resim tam olarak bunları çiziyor.
Evet.
Anlattığınız gibi. Biraz işin psikolojik tarafı olacak ama insanların biraz daha içsel dünyalarına döndüklerini, belki hayatı ve işte yaşadıkları alanları sorguladıkları ve daha serbestliği istedikleri, daha doğaya dönmeyi istedikleri en azından şu anda gözüküyor. Bu talebin tabii daha ne kadar devam edeceğini göreceğiz. Bunlardan bir kısmı aslında işte yazlık kısmı falan gibi aslında biraz daha dönemsel.
Belki önümüzdeki 1-2 ay içerisinde hani zaten olağan süreçleri içerisine girecek ama belli ki şu anda hepimiz evde oturdukça yaşam alanlarımızı gerçekten sorguluyoruz. Bir şey daha ekleyip ikinci sorunuza öyle geçmek istiyorum.
Tabii.
Mesela 2+1 ev sahibi olanların 3+1'e, 3+1'lerin 4+1 şeklinde, yani ekstra bir oda ihtiyacı. Sanırım hepimiz için şu anda çalışma odası ihtiyacı ortaya çıktı. O yüzden aslında büyümek, yani odayı büyütmek gibi bir talep de olduğunu da görüyoruz. Bu da ilerleyen dönemlerdeki yine beklentilerimizi biraz daha resmini çiziyor sanırım.
Ne kadar enteresan bir şeyden bahsettiniz aslında. Doğru söylüyorsunuz. Çok iyi hatırlıyorum. Bundan 5 sene önce stüdyo dairelerin öneminden bahsediyorduk. Ne kadar çok talep var diyorduk. Ama şimdi bahsettiğiniz üzere artı bir oda daha ekleniyor tüketicinin istediği talepte. Peki yabancı yatırımcılardan bahsedelim biraz. Bu süreç içerisinde yabancı yatırımcılar Türkiye'deki bu manzarayı nasıl değerlendiriyor? Fiyatlar, özür dilerim, satışlarda ne kadarlık bir gerileme oldu?
Aslında bu yabancı satışlarının rakamlarına en iyi bakabileceğimiz şey en son Mart ayında TÜİK'in açıkladığı veriler. Henüz bu Nisan ayındaki bu etkilerini %100 görebilmiş değiliz. Ama Mart ayında bile %3 civarında geçen seneye oranla aslında düşüş vardı. Bu önümüzdeki dönemce genel olarak yatırımcı profilinin ve özellikle de yabancı profilinin daha kısa ve orta vadeli bir durağanlığa geçeceğini kesinlikle bekleyebiliriz.
Büyüme hedeflerinizde şirket olarak bir revizeye gittiniz mi? İkinci yarıda, yılın ikinci yarısı için olumlu, daha olumlu bir manzarayla karşılaşacağınızı söylediniz. Ancak hiçbir şekilde bilemezdik salgının etkilerinin bu kadar derin olacağını. Siz de bir revize yaptınız mı?
Biz aslında farklı planlarla çalıştık. Daha ilk günden itibaren kendi şirketimizde ve bağlı bulunduğumuz holdingde aslında farklı farklı versiyonlar üzerinden geçtik. Şu anda aslında seçtiğimiz versiyonlardan birinin paralelinde gittiğimizi görüyoruz. O yüzden önümüzdeki ayları biz kendimizce fedakarlık ayı olarak değerlendirdik ve sektöre o yüzden böyle bir hizmet yapmaya çalıştık. Ama daha sonraki aylarda talebin toparlanmasıyla ve dijitalleşmenin öneminin artmasıyla birlikte biz de büyüme hedeflerimizi daha olumlu bir şekilde güncelleyeceğiz.
Mert Bey, izleyicim tekrardan yazmış. Konu konuyu açtı anlıyorum ama demiş, Mert Bey bir daha sorabilir misiniz demiş. 350 bin liralık ev nasıl 540 bin liraya çıkıyor diye sormuş. Ben de sormamazlık yapmayayım.
Aslında bu biraz da taleple alakalı, yani talebin geldiğini düşünüldüğü bölgelerle alakalı ama bu arzın fiyat artışları, bu bir arzdır şu anda. Sonuçlanıp sonuçlanmadığını yine daha iyi göreceğiz ama fiyat artışlarının bence taleple buluştuğu esnada biraz daha gerileme olmasını, biraz daha dengelenme diyelim onu, olmasını beklemeliyiz.
Bu tür dönemlerde şu an hep konuşuyoruz. Koronavirüsün etkileri, işte kredilerde ertelenme oldu, bazı ödemelerde ertelenme oldu. Bazı ev sahipleri kendi kiracılarına ödemeni daha sonra yap dedi. Böyle bir dönemden geçiyoruz Mert Bey. Peki enflasyon rakamları açıklandı dün. Sizce enflasyon rakamlarının tekrardan kiralara yansıması konusu gündeme gelecek mi? Her ay olduğu gibi zaten geliyor. Fakat bunun için ayrı bir yöntem uygulanır mı?
Şu anda aslında yine bazı bölgelerde, talebin arttığı bölgelerde kiraların artacağını görüyoruz. O yüzden ilerleyen zamanlarda da mesela İstanbul'da %4, İzmir'de %13, Ankara'da %3 gibi kira artışlarında metrekare fiyatlarına göre kira artışlarının fiyatlarına yükseldiğini görüyoruz. Enflasyonun etkisinden ziyade bana daha çok ilerleyen zamanlarda insanların talebinin şekillendireceği, daha önemli, daha şekillendireceğini düşünüyorum.
Peki o zaman şimdi hep İstanbul'dan örnek verdiğiniz için İstanbul'daki bunca yapı hem fiyatları artarsa hem de içindeki inşaatı yapısından dolayı isteyenin, tüketicinin isteklerini yerine getirmezse eyvah ne olacak bunlar? Elimizde mi kalacak?
Şu anda zaten özellikle inşaat sektöründe, birinci el dediğimiz inşaat sektöründe bir konut stoğu olduğunu aslında biliyoruz.
Evet.
Ama ben daha önce zamanlar içerisinde incelediğimde inşaat sektörünün, gayrimenkul sektörünün gerçekten tüketici taleplerine çok hızlıca cevap verebildiğini, çok hızlı refleks gösterdiğini, şu anda bile bir sürü projemizde aslında daha dokunulmanın, sosyal mesafenin azaltılacağı teknolojik yatırımların yapıldığını, eksiklerin tamamlandığını görüyorum. O yüzden fiyatlar ve ekonomi stabil gittiği sürece bu konut stoğunu eritmede sektör başarılı hareket edecektir.
Size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten 15 dakikada her türlü konuya girdik. Tekrardan teşekkür ediyorum. En yakın zamanda sizi tekrardan ağırlamak isterim.
İyi günler, teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, kısa bir reklam aramız var. Sonra tekrar beraberiz.